Fatih Özçelik ile Kayıp Zamanın İzinde programının bu haftaki konuğu Düzce Üniversitesi Rektör Yardımcısı İlhan Genç idi. Genç konuk olarak katıldığı programda Mevlana'nın hayatından kesitler anlattı. Mevlana'nın mesnevilerinin terapi gibi olduğunu söyleyen Genç, Mevlana'yı okuyanları kahramanlarla bütünleştiğini ve kişilerin ruhunda hissettiğini söyledi.
Mevlana bütün dünyanın aynı zamanda, yani bunda Hristiyan, Yahudi veya ateist kim olursa olsun genel bir sevgisi var.
Değil mi? Hazreti Mevlana'ya karşı öyle bir sevgi var.
Evet, kesinlikle.
Öyle bir sevgi var.
Çünkü Mevlana, yani şöyle de denebilir canım, bu kadar müsamahakar olunca değil aslında.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlığın biraz da terapiye ihtiyacı oluyor. Mevlana Mesnevisi aslında baştan sona bir terapi eğitimidir.
Evet.
Yani o hikayeler anlatır, o hikayelerden dersler çıkarır.
Evet. Evet.
Onu okuyan, kahramanlarla bütünleşen, işte empati yapan, sempati yapan dinleyici de, okur da ister istemez ruhunda o ünlü Aristo'nun bir katarsisi vardır. Aristo der ki, hatta psikiyatri ilmi de onu çok önemli bulur. Şöyle, insanlar nasıl psikiyatrlar hastayı dinler, hasta rahatlar.
Evet.
Mevlana'nın da Mesnevisinde hikayeler o işlevi görür. Yani orada okur veya dinleyici kahramanlarla özdeşleşir. Ben bunun gibi iyi ki değilim ya da ben de böyleyim, arınayım şeklinde rahatlamaya gider. Bu bakımdan gerçekten tespitine katılıyorum. Yani bunu düşünmemiştim. Hakikaten benim de gözleyebildiğim kadarıyla evrensel anlamda Mevlana bu anlamda önde tabii.
O dönemde kurulan Mevlevi hanlarından bahseden Genç, Mevlana'nın bu handan ayrıldıktan sonra her alanda büyük bir boşluk oluştuğunu anlattı.
Bizim kültürümüzde belki o noktada şunu da söylemek icap eder. Aslında bizim kültürümüzde Mevlana'dan sonra oğlu Sultan Veled kanalıyla Selçukluların son dönemi, siz tabii tarihçisiniz biliyorsunuz.
Estağfurullah.
Osmanlılar döneminde özellikle bütün Osmanlı coğrafyasında Mevlevi haneler kurulmuştu. Bu Mevlevi hanelerde aşağı yukarı bunlar Anadolu, Rumeli, Kırım, Arabistan coğrafyasında, Mısır'da Abdülbaki Gölpınarlı'nın tespitine göre Bunların 270 civarında olduğunu biliyoruz.
Evet.
Şimdi buralarda ne yapılıyordu ona bir kısaca bakarsak, yani işlevini aynı zamanda görmemiz açısından, buralarda kesin olarak mesnevi dersleri alınıyordu.
Evet.
Yani bu dersler halka da açıktı. Yani bir Mevlevi hanede orada dervişler ve dede dedikleri şeyhleri vardı. Ama aynı zamanda orası bir külliye gibi, yani bir okul gibi planlanmıştı. Bunun yanında da dışarıdan da oraya halktan da insanlar gelirdi. Çünkü orada tören yaparlardı. Yani bugün hani geçmiş çağlarda seyircilerimiz bilecekler. Şebi Arus törenleri yapıldığı gibi, yani biraz turistik amaçlı olanlar da oluyor ama en azından anma törenlerindeki bu törenler o zaman her Mevlevihanede perşembe günleri icra edilirdi.
Evet. Evet.
Tabii onun dışında da mesnevi dersleri yapılırdı. Tabii dolayısıyla insanlar da oraya giderler, neyi dinlerler?
Evet.
Şiirle bütünleşirler, musikiyi dinlerler, Mesnevi'den hikayeler dinlerler, şerh denirdi onlara.
Evet. Evet.
Mesnevi şarihleri vardı. Mesnevi malum Farsçaydı.
Evet.
Ama ecdadımız bugün çok ilginçtir bu. Ecdadımız Farsça yazıldı diye bunu problem yapmamış. Yani bugün insanlar diyor ki işte ya Farsça yazdı.
Evet.
Ya tamam, Farsça yazdı. Dönemin bir problemiydi bu.
Evet.
Ama ecdadımız bunu tercüme etti.
Hı hı.
Tercüme etmekle kalmadı. Aynı zamanda da bunları şerh etti, açıkladı.
Evet.
Kitlelere, ümmi olanlara, okumuş olanlara. Tabii böylece de kültürümüzde o çok önemli. Bizim yaklaşık olarak 1300 yılından itibaren, yani 1200 tabii 50'den alırsanız bir veya 1300'lerden fark etmez.
Evet.
Yaklaşık olarak yani 800 yıla yakın bir süreçte Mevlana'nın etkilemediği bir alan yok.
Mevlana'nın asıl ilimleri babasından öğrendiğini söyleyen Genç, Mevlana'nın dostu olan Şems ile nasıl tanıştığını dile getirdi. Genç, Mevlana'nın birikimlerini Şems'in ortaya çıkardığını söyledi.
Babası Badün Veled alim bir zat idi.
Evet.
Onun yetiştirdiği bir insandı Mevlana. Ama esas olarak bu zühdi ilimler denilen ilimleri ve irfani ilimler dediğimiz tasavvuf ilimlerini babası Bahaddin Veled'in talebesi olan, hatta Kayseri'de de bir mahallesi var, oradan mezarı, Seyyid Burhanettin sağladı. Onu aldı götürdü, Şam'da bir süre kaldılar.
Evet.
Ama Şems'le buluşması o birikimini biraz da açığa çıkardı denebilir.
Ortaya çıkarttı.
Yani Mevlana bu birikimlerini belki bir teşbih yaparsak bir balon gibi düşünelim. Şems bunu açığa çıkardı.
Şiirle açığa çıkardı. Aslında Şems'le Mevlana'nın dostluğu da öyle çok 10 yıl falan değil. Yani 22 ay falandır. Yani 2 yıl bile değildir yani.
2 yıl bile değil.
Ama 2 yıllık bir süreçte bu dostluğun sonunda Mevlana gibi bir deryayı ortaya, anlam deryasını ortaya çıkardı tabii.
Ortaya çıkardı. Hocam nerede?